Herkese selamlar. Bugün iki ayrı siparişim vardı. Dünden iki kilo yaprak sarmamı sardım ve kalan içime de hemen sumak ve nar ekşisi ekleyip kuru biber ve kuru patlıcan dolmasını da doldurdum. Onları da pişmek üzere ocağa koydum. Etrafım dağıldı. Oraları topladım ve çaylı kurabiyeme geçtim. Kesinlikle müthiş oluyor. Yapan arkadaşlar var içlerinizde. Kesinlikle tavsiye ederim. Üzerine yumurta beyazı ve fındık ya da cevize buluyorsunuz. Ben cevize buladım. Ve salatam için yeşilliklerimi doğradım. Tavuğumu didiyorum. Yeşilliklerimi hazırlıyorum. Sosunu sabah yapacağım. Şimdi hazırladım. Dolaba attım. Ve sabah oldu. Poğaçam vardı. Poğaçamı da mayalandırmaya kenara koydum. Kuru biberle kuru patlıcan dolmamı kutuladım. Bir, bir de börek siparişlerim vardı. Onları da fırına verdim. Salatamın sosunu yaptıktan sonra onu kutuladım. Yine etrafımı toparlıyorum. Bir yandan böreklerimi pişiriyorum, kutuluyorum derken kayınvalidemin kahvaltısını hazırlıyorum. Ee, onun ilaçlarını veriyorum ve siparişlerime devam ediyorum. Böreklerimi pişiriyorum bir yandan. E, poğaçam mayalandı. Onun da yumurta sarısını ve susamını koydum ve fırına verdim. İlk siparişlerim hazır. E, onları teslim ettim ve ikinci siparişlerimi de teslim ettim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.